Bir gün bir zat İbrahim Ethem Hazretleri ile tartışır ve bereket diye bir şeyin olduğuna inanmıyorum der. Bunun üzerine İbrahim Ethem Hazretleri, koyunları ve köpekleri görüyor musun der. Adam, evet görüyorum der. İbrahim Ethem Hazretleri sorar, hangisi daha çok doğurur? Buna cevaben adam, köpekler yediye kadar, koyun ise en fazla üç yüz doğurur der. İbrahim Ethem Hazretleri, etrafına baktığında hangisinin daha çok olduğunu görüyorsun der. Adam, koyunlar çoktur der. İbrahim Ethem Hazretleri, peki sürekli kesilen ve sayısı azalan koyun değil midir der. Adam, evet, sürekli kesilen, sayısı azalan koyundur der. Bunun üzerine İbrahim Ethem, işte bereket budur der. Adam şaşırır. Niye böyle olur? Koyun neden köpeklerden daha fazla olur diye sorunca İbrahim Ethem Hazretleri der ki, çünkü koyunlar gecenin ilk saatlerinde yatar, şafaktan önce de kalkarlar. Böylece rahmet saatini idrak eder ve üzerlerine bereket yağar. Ama köpekler gece boyunca havlarlar. Sonra şafak vakti yaklaştığında yatağa düşerler. Böylece rahmet saatini idrak edemez ve bereketlerini alamazlar. Değerli dinleyiciler, imsak vakti Allahu Teala'nın kullarının rızıklarının belirlendiği bir vakit olduğu için bu saatte kalkarak ibadet eden kişinin rızkı da daha bereketli olmaktadır. Tirmizi'den rivayet edilmektedir ki Peygamber Efendimiz şöyle dua buyurmuştur. Allah'ım, ümmetimin sabah erken vakitlerini bereketli kıl. Evet, son zamanlarda gittikçe artan bereketsizliğin ve başarısızlığın hikmeti işte bu hadis-i şerifin ışığında aranıp bulunmalıdır.